Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. bir Şubat Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bugün günlerden Cuma ve bu videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka ücretsiz Telegram grubuma gelsinler arkadaşlar. Çünkü tam kadro oradayız. Kuponlarımız, canlılarımız, her şeyimiz orada olacak. Hatta paylaştık bile. Aklınıza yatanlardan cımbızlayarak içinden seçip e, kendi kupon şansını yaratmak isteyenlere de bol şans diliyorum. Hepinizi bekliyorum. Zaten oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü hem kornel tercihlerimi hem de oran analiz tablosunda öne çıkan maçları orada yayınlıyorum. Aklınıza yatan böyle bir ikili bir kombin olursa da onu da ücretsiz Telegram'da yayınlıyoruz. Ee, kontroller bitmek üzere, sürekli videomda söyledim. Son bir işte bir algoritma üzerinde çalışıyorduk. Son bir dokunuşlar kaldı. Büyük ihtimalle de bu hafta sonu biter diye düşünüyorum. Yani daha sonra test ediyoruz, bakıyoruz nasıl olacak diye. Ee, yeni bir algoritma üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, oran analiz tablosunda öne çıkan maçları sadece gollü mücadelelerle öne çıkan maçları iki buçuk üst olarak yayınlıyorum. Ama büyük bir ihtimalle önümüzdeki aydan, haftadan itibaren, yani bir Şubat'tan itibaren e, uygulamada ne çıkıyorsa, hani kart çıkıyorsa kart, taraf çıkıyorsa, tarafın iki golü çıkıyorsa, karşılıklı gol var çıkıyorsa, korner çıkıyorsa, ne çıkıyorsa en önde çıkan onları paylaşacağım. Şu anda sadece e, golle geçmesi muhtemel maçlar diye iki buçuk üst olarak işaretleyip o şekilde yayınlıyorum. Ama yarından itibaren, daha sonra pazar gününden itibaren e, ne çıkıyorsa K G iki atar, işte kazanır, alt olur, üç buçuk üst olur, kart olur, korner olur, ne çıkıyorsa onu işaretleyip onunla paylaşacağım. İçinden seçerek aklınıza yatanı kullanarak kendi kupon şansınızı yaratmak için sizlere yardımcı olabilmek adına böyle bir şeye giriştik bakalım. Allah sonumuzu hayra çıkara. <clears throat> Evet arkadaşlar, gruplarımız yarın itibaren değişecek. Ee, yeni gruplara Şubat ayı grubunu açacağız. Ee, gelmek isteyen arkadaşlar bana ya da o bana özelden yazarak detaylı bilgi alabilirler. Fiyatımız çok yüksek değil. Hala daha eski fiyattan kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Mutlaka gelirseniz bir aile tadında. Ha, tabii bu işin hiçbir şeyin garantisi yoktur. Tüm maçlar da gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. Hep beraber kazanıp hep beraber kaybedeceğiz. Dolayısıyla mutlaka gelmenizi isteriz arkadaşlar. Bekleriz. Evet, Perşembe günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Sonra maçlarımıza başlayalım. Öncelikle Galatasaray ve Fenerbahçe'mizi tebrik ediyoruz.
Fakat maalesef Beşiktaş'ımız elendi. Bu arada Cebrail ile yani İddianame T V ile yapmış olduğumuz ortak yayındaki kuponumuz çok güzel, başarılı oldu. Dün ücretsiz grupta hem onu yayınladık hem de kornel, ikili bir kornel tercihimiz oldu. İkisi de çok güzel geldi. Cebrail'in de eline emeğine sağlık. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Evet, neler yaptık? Ajax Galatasaray maçı, maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim ve bol kornel beklediğim mücadeleydi. Tüm tercihlerimiz başarılı oldu. Twente Beşiktaş, bu çok anlatmaya gerek yok. Gene ben burada karşılıklı gollar bekliyordum. Beşiktaş'ın burada e, en kötü ihtimalle beraberlik bekliyordum <laughs> ama <coughs> maalesef bir sıfır mağlup oldu. Başarısız bir tercih oldu. Midtjylland Fenerbahçe, e, demek ki Mourinho Hoca haksızmış. Ben hem o yayında hem o günkü videomda da söyledim. Fenerbahçe'ye bir puan yetmez. Mutlaka galip gelmek zorunda. Dün Fenerbahçe iki iki kaldı. bir puan aldı ama Braga'nın bir tane golü iptal oldu. Eğer iptal olmasaydı Fenerbahçe çıkamıyordu arkadaşlar. Bunu da üstüne basa basa da söylemiştim. Neyse, sonuç itibariyle iki iki berabere kaldı. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını ve Fenerbahçe'nin burada yenilmeyeceğini önermiştim. Tüm tercihlerimiz de başarılı oldu. Maccabi Tel Aviv Porto maçında da üstüne basa basa söyledim. Porto yenmek zorunda. Altına üstüne bulaşmayın. <coughs> Çünkü burada Porto çıkacak. Sadece üç puan için oynayacak. bir sıfır olsun bizim olsun diyecek. Kesinlikle işte üç buçuk altında ya da bir buçuk üzerinde kazanır. Kesinlikle almayın. Düz kazanırına gidin demiştim. Ve tam da böyle kafamdaki senaryo geldi. bir sıfır. <coughs> bir sıfır maçı kazandı arkadaşlar. Braga Lazio maçında da dediğim gibi burada kazanması gereken takım Braga'ydı. Fakat e, maçın genel gollü mücadele bekliyordum. Aklımdan böyle iki birlik bir Braga galibiyeti geçiyordu. E, maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstünü önermiştim. Braga maçı bir sıfır kazandı. Olympiakos Karabağ maçında da evin iki tane golü ve bol gollü geçeceğini düşündüğüm bir mücadele demiştim. Evi üç sıfır kazandı. Buradaki de tüm tercihler başarılı olmuş oldu. Evet, dediğim gibi Cuma maçları e, şu videosu hala yayında. İzlemeyen arkadaşlar oraya da mutlaka izlesinler ve e, maçlarımız daha geç saatte. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka mutlaka ücretsiz Telegram grubumuza gelsinler. Evet arkadaşlar, ilk maçımızla başlayalım. Kayserispor Trabzonspor maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum.
Şimdi <clears throat> çok fazla detaya girmeden hemen şöyle kısa kısa bir geçeceğim bu maç için, çünkü skor sorusu olduğu için neler bekliyorum. Şimdi bir kere burada Trabzon'un galip gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Fakat oran yüksek açılmış, açılsın. Biz de öyle korkmuyoruz. bir altmış altı gibi galibiyetini bir oran açılmış. İsteyenler taraf oynayan arkadaşlar etliye sütlüye karışmayıp Trabzon galibiyetini alabilirler. Biz tabii ki gollere yöneleceğiz. Biz kolay kolay tarafa bulaşmıyoruz. Gollere yöneleceğiz. Ben burada benim ana bahsim Trabzonspor'un iki tane gol atarı olacak. bir elli iki gibi bir oranı var. Ve maçın aynı zamanda ben beş, e, Kayseri'den de Trabzon'un gol yiyebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, tamam Trabzon'da bir hareketleme var, bir değişiklik var ama Kayseri kendi seyircisi evinde, bence seyircisi önünde Trabzon'a bir tane sıkıştırır diye düşünüyorum ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyelini oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. Ee, ha bu arada bir arkadaşımız bir not yazmış. Oldukça yüksek dediğin zaman kafamız karışıyor diye. Haklısınız arkadaşlar, doğru söylüyorsunuz. Oldukça yüksek demeyeceğim, vazgeçtim. Ee, karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Yani etliye sütlüye karışmayıp düz iki buçuk üst ortaya yapıştırın geçin. Ama tabii ki ben her zaman için söylüyorum yani arkadaşlar. Ben işte oldukça yüksek gördüğüm mücadele ediyorum ama ben ana bahsim benim nedir? Trabzon iki tane gol atar. Ana bahsimi söylüyorum. Siz bunu basalım. Sadece düşük misli oynayan, hani otuz liralık elli liralık kupon yapan arkadaşlarımız var ya, öğrenci kuponu dediklerimiz. Onlar bu şekilde alsınlar. Yoksa hani denemek isteyenler tabii ki bol şans, ya da sistem kuponlarında denemek isteyenlere tabii ki bol şans. Ama benim burada ana bahsim Trabzon'un iki tane gol atarıdır. Siz bunu basalım arkadaşlar. Evet, bu maçın korneri var. Ben çalıştığım zaman korneri açık değildi. Açacaklardı büyük ihtimalle. Kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre siz kendiniz mutlaka kornerli de değerlendirin arkadaşlar. Maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum ve Trabzonspor'dan da ilk yarısından da gol beklediğim bir mücadele. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçiyoruz bir diğer maçımıza. Saat on yedi otuzda Bayern Holstein Kiel'i ağırlıyor. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Beğeniler bizler için önemlidir. Unutuyorsunuzdur diye sık sık tekrarlama gereği duyuyorum. Arkadaşlar geçen gün Bayern maalesef Slovan Bratislava karşısında tüm dünyanın artı altı beklediği maçta e, ilk de biz böyle almışız. Bizi yanıltmadı ama tüm dünyayı yanılttı. Biz üç buçuk üst kuponu tamamlama adına, yani ikinin üzerinde olsun diye üç buçuk üst olarak aldık. Ee, İlk kere öyle almışız. Maçı üç bir kazandı. Şimdi ben burada gene Bayern'i tabii ki yorgun olabileceğini, tabii ki o Slovan Bratislava karşısında çok böyle aman aman efor sarf etmediler ama sonuçta böyle yine bir maça çıktılar. Ee, yorgun olabileceğini düşündüğümden dolayı çok da böyle etliye sütlüye karışmıyorum. Burada gene iki buçuk üstü oran yok. üç buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır ve Bayern Münih'in her takımdan gol yemeye müsait bir takım olduğunu hepimiz biliyoruz. Özellikle rakip Holstein Kiel Büyük ihtimalle de Bayern Münih'e bir tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var bir seksen altı. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şu oranlara baktım. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de bir seksen iki vermişler. Ya karşılıklı gol var bir seksen altı verirken K G iki buçuk üstü bir seksen iki nasıl verirsiniz ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ne diyeyim arkadaşlar? Yani karşılıklı gol var bir seksen altı, karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir seksen iki. Resmen alay ediyorlar. Olacak iş mi bu ya? Bari bir doksan ver. bir seksen yedi ver. Daha düşük. Ben niye alayım o zaman K G iki buçuk üst? K G alırım. Neyse arkadaşlar geçelim. Denemek isteyenlere bol şans. Ben mutlaka deneyeceğim. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Ben maçın da hızlı başlayacağını düşünüyorum. Ve ilk yarısından da gol sesi çıkar diye düşünüyorum. Bunu da ben Bayern Münih tarafından bekliyorum ama Bayern Münih ilk yarı golü açık değil. Yurt dışından oynayanlar Bayern Münih'in ilk yarı golünü mutlaka alıp ceplerine koysunlar. Hatta bizim bu ilk yarı klasik bahsimiz var ya, ilk yarı Bayern Münih gol atar ve üç tane korner kullanır. Bunu mutlaka değerlendirin derim. Ee, biz de tabii bir Bayern Münih'in ilk yarısı açık olmadığı için biz neye gideceğiz? İlk yarı Bayern Münih'in galibiyetine gideceğiz arkadaşlar. Ama ben şunu notumu da alayım unutmadan. İlk yarı klasik. Evet. <clears throat> Evet. İlk yarı kazanırına gidiyoruz arkadaşlar. Mecburen, çünkü ilk yarı golü açık değil. Ya da canlıdan bekleyeceğiz. Bir üç beş dakika içinde gol gelmezse açarlar büyük ihtimalle. Evet, bu maçın korneri açmışlar. dokuz buçuktan açmışlar. Burada var ama arkadaşlar bu maçın korneri var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu arada araya hemen şunu da sıkıştırayım. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuzdur diye sık sık tekrarlama gereği duyuyorum. Arkadaşlar geçen gün söyledim, bizi yurt dışından takip eden arkadaşlarımız var diye hatta bir soru üzerine söylemiştim. Abi ilk yurt dışından takip edenler her iki yarıda golü söylüyorsun diye. Ee, takipçilerimiz var. Mesela Hüseyin Bey yazmışlar. Ee, teşekkür ediyoruz onlara. Hollanda'da takip ediyormuş. Ata geldi yazmışlar. Türkmenistan'dan takip ediyormuş. Özgür Can Fransa. Özkan Kandemir Avusturya'dan. Valla Avusturya'dan Özkan Bey bize tüyolar veriyor. Avusturya maçları nasıl? Ne yapacağız? Size canlı canlı tüyo verin de biz de seçelim bakalım. Alalım işlerinden diye. E, yurt dışından bizi takip eden arkadaşlarımız var. Onlara da çok teşekkür ediyorum destekleri için. Evet, devam ediyoruz. Saat on yedi otuzda Heidenheim Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsun tabii ki Dortmund da kupa maçından geldi ama moralliler ee, böyle çok da hemen yanlış söylemeyeyim moraller dedim ama bir an böyle şey oldu.
Hmm. Neyse arkadaşlar, sonuç itibariyle biz Dortmund'a deplasmanda güveniyor muyuz? Hayır, hiç de güvenmiyoruz. Burada Dortmund her takımdan gol yemeye müsait. Hemen bakacağım, yanlış olmasın. Her takımdan gol yemeye müsait. Bu maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. Ee, benim buradaki tabii ki öne çıkarttığım iki buçuk üst olacaktır. Hemen bakayım. Evet, Borussia Dortmund Shakhtar'ı üç bir yapmış. Evet, çok güzel. Ee, evet. <clears throat> Demek ki Morala demek de haklıymışım. Evet, iki buçuk üst benim buradaki öne çıkarttığım bahis olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Düşük misli oynayan arkadaşlar mutlaka bunu bu şekilde alsınlar. Ee, bu maçın da yine korneri var. Ee, sekiz buçuktan açmışlar. Buna da varım, sekiz buçuktan mutlaka kuponlarımızda değerlendirmesi gereken bir seçenek. Devam ediyoruz. Saat on dokuzda Brest Paris Saint-Germain'i ağırlıyor. Evet, iki takım da gene e, yorgun. Yorgun demeyeyim de zaten son maçlardı. E, Paris Saint-Germain Stuttgart'ı dört bir ile geçti. Fakat Brest bu arada tabii ki formda, her takıma gol atıyor ama tabii ki rakip Real, Real'e üç sıfır mağlup oldu. Burada kendi evinde seyircisi önünde Paris Saint-Germain'e bence gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ama benim burada öne çıkarttığım e, tabii ki iki buçuk üst olacaktır arkadaşlar. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim ve ben Paris Saint-Germain'in de iki tane golünü mutlaka dinleyeceğim. E, ilk yarısından da gol beklediğim bir mücadele, dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Taraf oynayacaklara tabii ki e, Paris Saint-Germain tarafındayım. Paris Saint-Germain'in galibiyetine biraz düşük oran vermişler ama bir otuz gibi oran bana yeterli diyenler deneyebilirler. Biz ne yapacağız? İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Tabii kuponunuza her eklediğiniz seçenek riskinizi arttırır. Ona göre aman aman temkinli olmakta fayda var. Bir diğer maçım saat yirmi birde Monaco e, Auxerre'yi ağırlıyor. Arkadaşlar e, telaffuzu biraz zor tabii ki. Benim burada ana bahsim Monaco'nun iki tane gol atarı olacak. Monaco Inter'e üç sıfır mağlup oldu. Tabii rakip Inter olacak. Bir de Monaco tabii ki zor. Ee, Inter karşısında oldukça zorlandı. Şimdi kendi liginde bence burada ev sahibi konumunda deplasmana iki tane atar diye düşünüyorum. Ya da etliye sütlüye karışmayıp iki buçuk üst ortaya yapıştırıp geçelim. Maçın hızlı başlayacağını ve ilk yarısından da gol sesi duyarız diye düşünüyorum. Bunu da Monaco tarafından bekliyorum.
İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Taraf oynayacaklarda tabii ki Monaco tarafındayım. Oran biraz düşük. Ne yapacağız? İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Az önce söyledim. Kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır tabii ki. Geçiyoruz bir diğer maçımıza. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim arkadaşlar. Bence günün en güzel ve en keyifli maçlarından bir tanesi. Hatta bu maçın da böyle bir seçeneğim var. Bunu da ben ücretsiz Telegram grubuna vereceğim. Oraya da gelirseniz bu maçın aklımdaki seçeneği görmenizi tavsiye ediyorum. Schalke Magdeburg'u ağırlıyor. Arkadaşlar iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele, hatta üç buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ee, ve dolayısıyla da maçın çok hızlı başlayıp ilk yarısından gol sesi duyarız diye düşünüyorum. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, bu maçın da yine korneri var fakat e, açık değil tabii ki. Kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden mutlaka kornerini değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Tarafı biraz zor tabii ki. Tarafı bulaşmayın. Her iki takımın da kazanma potansiyeli var. Goller daha temiz, net gibi duruyor. Dediğim gibi ana bahsim iki buçuk üstür arkadaşlar. Son maçım saat yirmi üçte Nijmegen P S V'yi ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar çok anlatacak bir şey yok. Tabii ki Nijmegen bizim takımımız, güveniyoruz ama karşı rakip de P S V. Gollü mücadele bekliyorum sonuçta. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Düşük misli oynayan arkadaşlar K G ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir altmışa kadar yükseltebilirler. Maçın hızlı başlayacağını ve ilk yarısından da gol sesi duyarız diye düşünüyorum. Ve bunu da P S V tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçın da yine korneri var. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Yarın açacaklardır büyük ihtimalle. Kaçtan açarsa açsınlar en altlarından mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Taraf oynayacakları tabii ki P S V tarafındayım. İşte oran biraz düşük kalıyor. Ne yapacağız? Ee, bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Tabii her zaman söylüyorum. Kuponunuza eklediğiniz her seçenek oranı, riskinizi arttırır. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Hemen buraya da bir tane kupon bırakalım. Ne bırakalım arkadaşlar?
Tek tercih bırakacağım. Schalke Magdeburg maçı üç buçuk üst arkadaşlar. iki sıfır üç oranı var. Bu da YouTube kuponumuz olsun. Tabii denemek isteyenlere bol şans diliyorum. İddaanın kendi sitesinde bu iki yirmi iki yirmi beştir. Yurt dışında iki otuz iki kırk bandındadır. Umarım e, denemeye değer, kaybettirmez diye düşünüyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.